Battal abi.
Oo, hoş geldiniz.
Saygılar.
Buyurun.
Pembe be. Hı, bir dakika şimdi. Bu ameliyat için istediğin on bin lira. Bunu da al canım. Buyurun.
Bu ne?
Hülya Avşar'ın resmidir. Ona baka baka ameliyatımı yapacaksın. Karının örneğini çıkaracaksın. Sıfatımı aynı ona benzeteceksin.
Hı hı.
Tamam mı canım?
Elimizden geleni yapacağız hanımefendi.
Ha, güzel.
Sizi ameliyat için şöyle alalım.
Ameliyatı anam ab, ab, burada mı yapacaksın? Burada ameliyat olur mu?
Olur olur. Cihazlarımız gayet modern. Güvenin siz bize hanımefendi.
Öyle mi dersin peki anam? E, peki öyle olsun.
Gudik, anam nerede be?
Nerede?
He?
Ameliyata götüreceğiz pembeyi.
Kız Pembe neredesin?
Kız ana!
Allah!
Pembe abla hadi gidiyoruz.
Şey teyze kimseye rahatsızlık vermeyeyim dedi. E tek başına gitti ameliyata kendisi.
Gitti mi?
Tek başına mı gitti?
Yani.
Ne dersin be sen? Böyle önemli bir ameliyatı tek başına nasıl gönderirsiniz Pembe'yi?
Allah korusun. Ya kana falan ihtiyaç olursa ameliyat sırasında? Ha?
Hı. Merhaba canım.
Aa, aa, kız ana sen misin bu?
Benim anam.
Teyzem geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben şöyle oturayım.
Ay çekil be. Ay çek şuradan.
Ameliyattan geliyorum da.
Bir dakika bir dakika. Sen böbreklerinden ameliyat olmayacak mıydın Pembe?
He.
He. Böbrek ameliyatı ana.
Peki o zaman yüzün niye sarılı Pembeciğim? Böbreklerin yüzünde mi senin? Ha?
Tebrik ederim, doğru bildin anam. Oynak böbrek sendromu varmış bende.
Ne?
Böbrekler oynaya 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 çıkmış yüzüme. Orada kesip aldılar böbreklerimi.
Kız sen bizi iyice belledin galiba. İnsanın böbreği yüzüne çıkar mı ya?
Hala anlamadınız mı be? Pembe estetik ameliyatı olmuş. Böbrek ameliyatı diye kıtır atar kandırır hepinizi.
Estetik mi?
Hı.
Yani şimdi Pembe böbrek hastası değil miydi?
Ne alakası var be? Başından beri numara yaptı, kandırdı sizi.
Maşallah anam, bülbül gibi şarkıdına öt öt.
Gördün mü?
Yuh be ana ya. Ya bunu bize nasıl yapabildin ya? Ya biz sen öleceksin diye o kadar üzüldük, kederlendik.
Sırf seni kurtarmak için konser düzenledik be.
Ya.
Hayati bir tehlike var sandık.
Sen gidip o paralarla estetik ameliyat mı yaptırdın Pembe abla?
Tebrik ederiz Pembe abla.
Hmm.
Mecburdum. Burnumu yaptırmasaydım üzüntüden ölürdüm ben. Ölürdüm vallahi. Gene hayati bir durum sayılır bu değil mi Beter?
Vallahi buraya kadar Pembeciğim. Bundan böyle ne ölün ölüme ne dirin dirime. Hadi anam ben giderim. Hah.
Anam hemen küsmeyin.
Beter, sen şunlara söyle anam, beni anlamaları lazım.
Pembe, kötü bir insan olduğunu biliyordum ama bu kadar kötü olabileceğini hiç tahmin etmemiştim be.
Abartmayın be. E, güzel olmanın neresi kötüdür ha? Çok güzel olacağım baba, vallahi bak. Yok anam, istemem, dokunuyor ameliyat üstü.
Kız ana, Nasıl yaptın bunu ya?
Canım.
İnsan dostlarını kandırır mı hiç? Bak hepsi küstü sana.
Aman, saçmalama. Ben çok güzel olacağım diye kıskanıyorlar beni. Çekemiyorlar kız. E bunlar benim dostum mu? Ben onları kullandım.
Yuh be ana. Kız sen çok kötüsün ha.
Ha, neyse yardım et de şu sargıları açalım.
Tamam sen dur, ben açarım.
Hmm.
İş.
Güzel olacağım Allah'ım, çok güzel olacağım. Güzelliğimi görünce gözlere inanamayacaksın. Ha işte bak. <laughs>
Ha. Ay! Bu ne be?
Ne ne kız? Kötü bir şey mi var anam suratımda?
Kız ana, hakikaten de yani şu an gözlerime inanamıyorum kız, bu ne?
Anam sen ne diyorsun kız, güzel olmamış mıyım?
Teyzem güzeldi. Aa! Eyvah! Eyvah!
Kesin suratımda kötü bir şey var. Ne oldu söyle bana oğlum, ne var?
Ne bağırışıp duruyorsunuz be? Aa! O ne be?
Anam ayna verin bana. Kız Ayşe ayna getir bana.
Ayşe!
Getirdim. Aa!
Kız e niye herkesler bağırıyor? Ayna da kırıldı, bir sağlam ayna bul bana lazımdır kızım, ne olur. Anam merhaba. Aynanız var mı?
Ay, bu ne?
Ya of.
Anam niye korkuyorsunuz anlamadım ki.
Bismillah, bu ne be?
Kız hakikat kötü oluyorum ha.
Ya ne oldu kız Fatoş? Niye bağırsın be?
Ana
bak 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 bak. Anam! Anam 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 anam.
Aman be. Kız o kadar kötü mü Sultan hakikaten?
Ya kötü de laf mı be? Amile görse çocuğunu düşürür ha.
Güzel, çok estetik.
Güzel değil mi oğlum?
Vallahi.
Aman kabartmayın ha, kıskanıyorsunuz.
Ayna nerede?
Orada ha. Ay ben almam ha sen ver.
Al ana. Sen kendin bak.
Ver şunu bir hemen. Ay! Ay!
Üf be kulağım gitti.
Ha? Anam ne olmuş bana böyle?
Ee, herkesi kandırıp ahını alırsan Allah da senin böyle cezanı verir.
Bir söylemezsin ki kötü olmuş diye beni rezil etti şunlara.
Yo, Estetik.
Anam!
Bize yalanlar uydurup paramızı aldın ya, Pinokyo gibi burnun uzadı işte ha.
Yok,
Allah cezanı verir ha.
Ay bakamayacağım.
Ha mutlu musun şimdi?
Al kız şunu.
Oo, çok güzel olmuş.
Hep o doktorun kabayatı. O kıytırık ameliyathanede burnum mikrop aldı. Ben şunu bir arayayım.
Anam burnumdan göremiyorum ki ya. Ne yazıyor orada? Ne diyor?
Cemal Battal.
Ne diyor orada?
Boş ver kalp güzelliği be.
Üç, beş, Üç, beş, sus derim sana, konuşma.
Kalp güzelliği.
İlginç. Bu telefon numarası artık kullanılmıyor diyor Gudik.
Eyvah.
Kız ana şu televizyonda gördüğümüz sahte doktorlardan birine mi ameliyat oldun sen yoksa?
Yok artık daha neler.
Yok canım.
Ben o kadar da... Yarın doktor beyin muayenehanesine gidelim. Bu burnumu düzelttirelim değil mi Gudikciğim?
Allah. Kız. Fatoş.
Ana bunlar memnun görmüş gibi ne bakarlar bana, anlamıyorum ki. Hiçbir güzel burun görmediler hayatlarında.
Vallahi burun gördükleri için bakarlar ya zaten. Eğer bu burunsa bugüne kadar bizim gördüğümüz ne diye düşünürler.
Yazık kadına, gülme.
Her tarafım yama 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 yama.
<laughs> Hoş geldiniz abi.
Ne haber Rıza?
Abi rica etsem Pembe ablayı gördüğünüzde şöyle çığlık atmasanız. Hayır, müşteri rahatsız oluyor. Buyurun.
Ah! Ah! Bu ne ya?
Pembe abla ne oldu sana?
Aman elini kör oldu. Görmüyor musun? Enfeksiyon kaptı burnum.
Pinokyo gibi uzamış burnu.
Sorma anam. Mayf oldum valla.
İyi olmuş ama. Allah'ın verdiği fıstık gibi burnu beğenmedi. Gitti değiştirmeye kalktı. Sen misin beğenmeyen? Al sana burun işte. <laughs>
Pardon Peter.
Söyle patron.
Acaba yarın gece pembeyi meyhaneye getirmesiz olur mu? Yani müşteri korkuyor da.
Abartma patron.
Tövbe tövbe. Rabbi ne diyor bu? O kadar mı kötü görünüyorum Gudik?
Yok. Çok güzel teyze. Çok estetik oldu. Ajda Pekkan gibi vallahi.
Güzel değil mi?
Eyvah.